Akü alırken dikkat edilmesi gereken birçok önemli nokta var. Öncelikle aracınızın marka ve modeline uygun aküyü seçmek şart. Yanlış bir akü aracınızın performansını olumsuz etkileyebilir. Kapasite değerleri de çok önemli. Akünün amper saat ah değeri aracınızın ihtiyaçlarını karşılamalı. Yeterli kapasiteye sahip bir akü soğuk havalarda bile sorunsuz çalışır. Ayrıca akünün üretim tarihi de göz önünde bulundurulmalı. Eski tarihli bir akü zamanla verimini kaybeder. Raf ömrü 24 ayı geçmemiş bir akü almak uzun ömürlü bir çözüm sunar. Araç akü tipleri arasında seçim yaparken klasik veya start-stop gibi farklı seçenekler mevcut. Her birinin avantajları ve dezavantajları var. Doğru aküyü belirlemenin en kolay yolu üreticinin kullandığı aynı amper ve aynı tip akü kullanmaktır. Garanti süresi de bir faktör. Uzun garanti süresi üreticinin akünün kalitesine güvendiğini gösterir. Garantisi olmayan akü satın almamalısınız. Bu sebepten aküyü nereden aldığınız da önemlidir. Mümkün olduğunca akü marketlerden alışveriş yapmalısınız. Fiyatlar arasında büyük farklılıklar olabilir. Uygun fiyatlı bir akü almak cazip görünse de kaliteden ödün vermemek gerekir. Doğru seçim uzun vadede hem tasarruf sağlar hem de aracınızın güvenliğini artırır. FG Akü olarak yılların tecrübesi ve sektördeki öncü konumumuzla her araç için güvenilir uzun ömürlü akü çözümleri sunuyoruz. İster otomobiliniz, ister ticari aracınız ya da deniz taşıtınız olsun, firmamızda ihtiyacınız olan doğru aküyü bulacaksınız.